Ve Fatih Konfeksiyon takımından Zekeriya, Yusuf ve Celal ile birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir mücadele izledik ve farklı bir galibiyet aldınız. Evet Zekeriya, bugün birbirinden güzel gollere de imza attın. Neler söyleyeceksiniz?
Abi öncelikle rakip arkadaşlarım benim yıllardır arkadaşlarım. Benim arkadaşlar iddiaya girmiştik, kavurmasına girmiştik. Çorba 24 diyeceğiz bu arada, onu da söyleyelim. Ben yeni Halil diye bir arkadaşımı getirdim. Ona çok güveniyordum. Onunla biraz faktörüyle birlikte yenilmiş bulunuyoruz.
Kavurma diyor. Konyalı işte.
3-4 gol attım, tam olarak hatırlamıyorum çünkü sayamadım attığım golleri.
Kavurma.
Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Rakip takımdan da Mustafa abiyi takıma katmak istiyoruz.
Evet, teşekkürler. Evet kaptan.
Oo.
Bugün rüya karmasıyla 5. veya 6. maçımız olabilir. Hep mağlup oluyorduk. Çok zevkli maçlar oluyordu. Bugün gene bizi yenmek için sahaya çıktılar arkadaşlar. Biraz daha farklı bir kadro vardı.
Sıra <laughs> Celal abi de duygularıma başlamadan önce.
Onlar genel olarak biz iyiydik.
Annemi, babamı, çocuklarımı.
Bugün bir değişik olarak da kaleci ben vardım.
Şunun arkasından çantayı al gel.
İyi bir maç oldu. Bugün kazandık. Kalecileri Yunus'a, kardeşim Fatih'e ayrıca teşekkür ederim. Kendileri Fatih Konfeksiyon'a bayağı bir katkı sağlamışlardır. Herkesin ayağına sağlık.
Evet, teşekkür ediyoruz Yusuf. Evet Celal.
Evet, rakip takımla bugün tanışıyoruz yani. Arkadaşlarımız çok iyiler. Özellikle Ferhat'a tebrik ediyoruz. Ferhat'ı.
Teşekkür ediyorum ben de abi.
Arkadaşım. İyi maç oldu. Arkadaşlarımız iyiler. Yeni gelen arkadaşlarımız da var. Halil var. Onlarla beraber daha iyi maçlara inşallah çıkacağız.
Başına gelince, iş başa düşünce sıkıntı yok.
Bundan sonraki maçlarımız daha iyi olacak. Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.